Sayın Başkan, Plan ve Bütçe Komisyonu'nun değerli üyeleri, küresel görünümün ardından Türkiye ekonomisine ilişkin gelişmeleri de kısaca paylaşmak istiyorum. 2022 yılında Rusya-Ukrayna savaşı sonucu tedarik zincirinde yaşanan aksaklıklar ve küresel enerji ile gıda fiyatlarının artışı sonucu oluşan olumsuzluklara rağmen büyümeyi destekleyici politika ve tedbirlerle ülkemiz ekonomisi sınırlı düzeyde etkilenmiş, iktisadi faaliyet canlılığını sürdürmüştür. Böylece Türkiye %5,5'lik büyüme hızı ile OECD ülkeleri ortalaması olan %2,9'un oldukça üzerinde bir büyüme oranına ulaşarak 13 yıllık kesintisiz büyümeyi devam ettirerek olumlu ayrışmıştır. Bununla birlikte 2020-2022 döneminde dünya ekonomisi kümülatif olarak %7 büyürken Türkiye ekonomisi bu 3 yıllık dönemde kümülatif olarak %20 büyüme kaydetmiştir. 2023 yılının ilk yarısı itibarıyla kuvvetli iç talep ve hizmetler sektörü öncülüğünde %3,9 büyüme ile son 12 çeyrektir kesintisiz büyüme sürecimiz devam etmiştir. Yılın ikinci yarısında turizm ve iç talepteki seyrin ekonomik faaliyetlerdeki olumlu görünümü koruyarak büyümeyi desteklemesi beklenmektedir. Küresel düzeyde ekonomik durgunluk belirtilerine rağmen 2023 yılı genelinde Türkiye ekonomisinin %4,4 büyüyeceği tahmin edilmektedir. Türkiye ekonomisi 2022 yılı itibarıyla yaklaşık 906 milyar dolar gayri safi yurt içi hasıla büyüklüğü ile dünyada 19. sırada yer almakta olup IMF raporlarında yer alan tahminlere göre bu yıl sonu itibarıyla 17. sıraya kadar yükseleceği öngörülmektedir. Satın alma gücü paritesi cinsinden gayri safi yurt içi hasıla büyüklüğüne göre ise ülkemizin dünyanın en büyük 11. ekonomisi konumunu koruması beklenmektedir. Kaydedilen güçlü büyüme performansıyla 2018 yılında 28.299 dolar olan satın alma gücü paritesi cinsinden kişi başına gelirin 2023 yılında artışını sürdürerek 41.354 dolar seviyesine kadar yükselmesi ve 2022 yılında %69 olan AB ortalamasına yakınsama oranının %72,2'ye ulaşması öngörülmektedir. 2024 yılında ise ekonominin üretim ve talep yönüyle dengeli bir görünüm sergileyerek büyümenin sürdürülebilir bileşenleri olan net ihracat ve sabit sermaye yatırımlarının ağırlığının arttığı bir yapıyla %4 büyüme oranına ulaşması hedeflenmektedir. Sayın Başkan, Plan ve Bütçe Komisyonu'nun değerli üyeleri, güçlü ekonomik aktivitenin istihdam oluşturma kapasitesi üzerinde olumlu etkileriyle istihdamımız 2023 yılının ikinci çeyreğinde tarihi yüksek seviyelere ulaşmıştır. Yılın ilk yarısında net 220 bin istihdam artışı sağlanmış olup 2023 yılı genelinde ekonomideki canlılığın sürmesiyle yıl sonu itibariyle istihdamdaki yıllık artışın 900 bini aşarak işsizlik oranının %10,1'e gerilemesi, 2024 yılında ise %10,3 seviyesinde gerçekleşmesi beklenmektedir. Önümüzdeki 3 yıllık süreçte istihdamın yıllık ortalama 909 bin kişi artacağı ve iş gücüne katılım oranında görülen artışa rağmen işsizlik oranının 2025 yılı itibarıyla tek haneli seviyelere kalıcı olarak düşeceğini tahmin etmekteyiz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İç talepteki canlılık hizmet sektörü enflasyonundaki katılığı arttırmış, bu durum çekirdek enflasyonda ve beklentilerde düşüşü sınırlamıştır. Enflasyonun dünya genelinde bir sorun haline geldiği son yıllarda makroekonomik ve finansal istikrarı kalıcı bir şekilde güçlendirmek amacıyla çeşitli tedbirler hayata geçirilmiştir. Son dönemde para politikasında güncelleme ve makro ihtiyati tedbirlerde sadeleştirme ile parasal aktarım mekanizmasını güçlendirmek, makro finansal istikrarı sağlamlaştırmak amaçlanmıştır. Para ve maliye politikaları arasındaki eşgüdümü sağlayan şeffaf ve güvenilir politika adımlarımızın olumlu etkileriyle 2024 yılının ikinci yarısından itibaren kalıcı bir dezenflasyon sürecine girmeyi bekliyoruz. Bu dönemi, içinden geçtiğimiz bu dönemi ise geçiş süreci olarak tanımlayarak dezenflasyon sürecinin başlaması için gerekli adımları atmayı sürdürüyoruz. Bu doğrultuda enflasyon kalıcı ve düşük tek haneli seviyelere gerileyene kadar tüm politika araçları kararlılıkla uygulanmaya devam edilecektir. Sayın Başkan, değerli komisyon üyeleri, 2022 yılı yaşanan tüm dışsal olumsuzluklara rağmen ihracatta artışı sürdürdüğümüz ve küresel ölçekte payımızı arttırdığımız bir sene oldu. 2020 yılında küresel salgının etkisiyle 170 milyar doların altına inen ihracatımız 2022 yılında 254,2 milyar dolara ulaşarak orta vadeli program hedeflerimize yakın seviyede gerçekleşmiştir. Dünya genelindeki mal ticaretinden aldığımız pay ise 2000'li yılların başında %0,4 düzeyindeyken 2021 yılında ilk kez %1'in üzerine çıkmış, 2022'de de artışını sürdürerek %1,02 olarak gerçekleşmiştir.
2023 yılında küresel ölçekte devam etmekte olan sıkılaştırıcı para politikası uygulamalarının ekonomik aktivite üzerindeki etkilerinin özellikle ana ihracat pazarımız olan Avrupa ekonomilerinde daha da şiddetli bir şekilde hissedildiğini görmekteyiz. Avrupa ekonomileri için büyüme beklentilerinin salgın dönemi hariç tutulduğunda son yılların en düşük seviyesine düştüğü görülmektedir. Buna rağmen 2023 yılı Eylül ayı itibarıyla yıllıklandırılmış ihracatımız 253,5 milyar dolar seviyesinde bulunmaktadır. Zayıflayan dış pazar ve Şubat ayında yaşadığımız deprem felaketine rağmen ihracatta küresel payımız artmaya devam etmektedir. Küresel ihracattan aldığımız pay yılın ilk çeyreğinde %1,03, ikinci çeyreğinde ise %1,05 düzeyinde gerçekleşmiştir. Bu artışta dış pazarlarda aktif bir şekilde faaliyet gösteren ihracatçılarımız ile onlara uygun bir iş yapma ortamı sunan politikalarımız temel belirleyici unsurlar olmuştur. 2024 yılında ihracat hedefimiz olan 267 milyar dolara ulaşmak için gerekli tüm politika adımları hayata geçirilecektir. Küresel düzeyde yeni eğilimleri dikkate alarak rekabetçiliği güçlendirmek ve tedarik zincirlerinde yaşanan değişimlerle ortaya çıkacak fırsatlardan azami ölçüde yararlanmak üzere tüm gücümüzle çalışmayı sürdüreceğiz.